Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Şubat ayının artık hemen hemen ortalarına gelmek üzereyiz ve bu ay Şubat artık yirmi sekiz çekiyor. Diğer aylardan daha da bir az. Sıfır otomobildeki genel gidişata baktığımız zaman arkadaşlar, Ocak ayı giriş olarak firmaların beklentileri olarak yine satış adetleri Ocak aylarına oranla oldukça yüksek bir seyir sergiledi. Dediğimiz gibi daha önceki videolarımızdan da, çünkü bekleyen bir kesim vardı. Özellikle Ö T V muaf alımı, e, arkadaşlar filo araçlarıyla alakalı olsun, daha önceden almak isteyen özellikle en iyi kampanya Aralık ayındaki kampanyalarda görülmemiş kampanyalar oldu. altı yüz altmış bin liraya kadar olan indirimler vardı. Paylaşmıştık bunu özellikle SsangYong Torres'te arkadaşlar. Yani çeşitli, e, geçişler yaşandı. Ve Şubat ayında da ve bu aslında bu geçişlerle birlikte Ocak ayında araba bulunamama durumları da çok ciddi had safhaya geldi. Çünkü talep patlaması vardı. Şubat ayına da geldiğimiz zaman arkadaşlar özellikle sıfır otomobillerde faiz kampanyaları gittikçe devam ediyor. Şimdi bayilerde iki bin yirmi dört arabalar da artık yerini almaya başlıyor. Tabii ki iki bin yirmi dört model arabalar zamlı fiyatlarla gelmeye başladı kurla alakalı olarak. E, kurun getirmiş olduğu iki bin yirmi üç model ellerinde olan arabaların genellikle fiyatı sabit kalmasıyla birlikte yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç oranında zam da geldi. iki bin yirmi dörtler yüzde üç, yüzde yedi, yüzde sekize kadar bir zam. Ve Şubat ayındaki serüvende de arkadaşlar sıfır faiz kampanyaları gittikçe artmakta. Ocak ayındaki o ateş Şubat ayında tam nebze yok arkadaşlar. Çünkü iki bin yirmi dört modellerin gelmesi, fiyatlardaki biraz daha yükselme, yine, e, limitten özellikle muaf alınacak araçların bazılarının yine limitten düşmesine sebebiyet oluyor. Ama arkadaşlar rekabetin artması demek bu şu anlamına geliyor. Fiyatlar yine, e, özellikle sıfırda belli bir miktar artsa da bayilerin elindeki stok da artık yavaş yavaş artacağı için bayilerin eline arkadaşlar aylık olarak araba geliyor. Bu aylık olarak arabaları Ocak ayında aldığı arabayı Şubat'ta satamazsa, daha doğrusu Ocak'ta satamazsa arkadaşlar Şubat'a kalacak ve böylece bu üstüne koyarak gitmeye devam ederse arkadaşlar bayilere gittiğiniz zaman fiyatlar kur bazında artmış olsa da bayilere gittiğiniz zaman çeşitli indirim kampanyalarına da sahip olabilecek. Yani kampanyada indirimli fiyatlarla da alabileceksiniz. Bu zamanla olabilecek ama sıfırdaki kura ve içinde bulunduğumuz duruma göre arkadaşlar mutlaka yukarı yönlü bir artış serüveninde gösteriyor. Ama Şubat ayı Özellikle kampanya bazında e, faiz olarak yine karşımıza ciddi e, kampanyalarla gelmekte. Çünkü bayiler son hafta kalmadan satış kotalarını, satış hedeflerini tutturmak isteyecek. Ve bunun için çoğu bayi arayıp çoğu bayiden fiyat almayı ve şu fiyatı aldığınızı belli edin ve bunları da söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Gene piyasanın içerisinden an ve an gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.